Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle 42 beden tüm yelek çalışması yapacağız. Gelinlerimize şöyle Alize Angora ile tiftikli iple bir tane yeleğimi tüm olarak çıkaracağım inşallah kanalımda. Sizler de abone olarak bildirimleri açarsanız yapmış olduğum yeleklerimden haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlere elimden geldiğince bütün yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Sizler de kanalımda abone olarak bütün videolarıma destek olabilirsiniz bana. Evet, hemen geçiyorum. Şöyle tiftikli bir ipimle 42 beden yelek çalışması yapacağız. Modelimiz kelebek modeli, gördüğünüz gibi. Kelebek modeli şöyle normalde model olarak anlattım. Orta kalınlıkta da anlattığım oldu. Şöyle 3 numara ile öreceğiz. Bakalım 3 numara söyleyeyim. Sadece silinmiş hepsi. 3 numarayla çalışacağız. Bir tığ yardımı ile ise şu fıstıklarımızı gördüğünüz gibi onları yapacağız arkadaşlar. Evet. Arka ilmek sayımız toplamda 164 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Kahve çatlağı modeli olarak sizlere şöyle lastik alt kısmına tabanını oluşturdum. Sadece diğer parçanın tabanına bakacağız hemen. Bir iki atış göstereyim, ardından hemen geçelim modelimize. Gördüğünüz gibi ön parçamız ise toplamda 94 ilmekten oluşuyor. Şöyle hemen koyalım. Sizlerle bir ilmeklerin atışını hemen göstereyim, ardından modele geçelim. Şöyle ipimden hemen kısacık bir anlatacağım size. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde ipimiz iki kat yapıyoruz. Yani ilmek sayınıza göre tabii ki ipinizi siz uzatacaksınız. Evet, şöyle hemen tekrar bir daha yapıyorum. İki katlı olan yer bana bakıyor gördüğünüz gibi, tek kat ise karşıda. Şöyle yaparak parmağımı şu ipimi de şöyle koyarak şişimi hemen şöyle buradan tutturuyorum arkadaşlar. Ardından tutarak ilmeğimi atıyorum. Bunu aşağıya bıraktım. Şöyle 3 ilmek oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sıkıca yaparsanız güzel görünür. Alt taban ise bu şekilde biraz dolgulu durur. Daha güzel olur. İki kat çalışırsanız gördüğünüz gibi şöyle çalıştım. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Hemen atışı bu şekilde yapacaksınız. Hemen modele geçelim biz. Evet. Modelimde sağ parça olarak uygulayacağım. Öncelikle 3 tane gördüğünüz gibi burayı lastik bandı olarak uygulayacağım. Hemen şöyle bir sıra lastiğim kadara ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmek 2 ters 3 düz.
2 ters, 3 düz. Evet, lastiğimizi burada sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arka kısımdan sadece şişinize ilmeklerinizi attıktan sonra arka kısımdan 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters şeklinde uygulayarak ön şöyle güzel yöne gelin. O zaman da hemen ipinizi atlarsınız. Modeliniz bu şekilde dibinde tam olarak bir şekil alır. Evet, tekrardan 3 düz. Toplamda bu benim 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmeğimi lastik olarak kullanacağım bu kısmı. Hemen şimdi modele geçiyoruz. Modelimde 2 ters var öncelikle. Arka kısımda bu şekilde uyguluyorsunuz. Gördüğünüz gibi 2 ters artı model. Gördüğünüz gibi şöyle 2 ters artı model. 2 tersten sonra bir düz şişime doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. 8 ters 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 2 ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum bakın. Önce sola kestik, ardından 8 tersten sonra sağa kestik. Şişime doladım, bir düz. 2 ters. İkinci modelime geçiyorum. 2 tersimi uyguladım gördüğünüz gibi. Bir düz, şişime doladım, 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 8 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimden sonra tersimden sonra tekrar şöyle gevşeterek birazcık sağa doğru kesimimi yapıyorum. Şişime doladım, bir düz ve 2 ters. Üçüncü modelime geçeceğim. Evet, iki tane modelimizi uyguladık. Buradan gerisini ben yapayım, sıkılmayın. Arkadaşlar 4 ilmek model için ekstradan arttırmam gerek oldu. O yüzden size arttırmayı göstereceğim. Çünkü kahve çatlağına denk gelmiyor. O yüzden üzerinde 4 tane ilmek arttıracağız arkadaşlar. Şu an arada 2 tane arttırdım. Pardon 3 tane arttırdım. Sizlere de burada bir tane arttırmayı göstereceğim.
4 tane tersim var. Şöyle 5, 6, bakın şöyle 7. şöyle yapalım. Alttan tutuyorum. Şuradan şişimi aldım. İpi önüme aldım. Şöyle benden tarafa. Şöyle yaparak bir ters çıkaracağım buradan. Arttırmanızı tersten yapın. Evet, toplamda 2, 4, 6, 7, şöyle 8. Evet. Bakalım denk gelecek mi? 2 ilmeğimi şöyle 1, 2 ilmeğimi sağa doğru kesimimi yapıyorum. Tam olmadı. Bir dakika, şu aradan girmesi lazım. Evet, biraz gevşeteyim şöyle. Yenice alabildim. Evet, ipimiz ince arkadaşlar. Evet. Sağa doğru kesim yaptım. Şişme doladım. Bir düz, iki ters, bir kenar ilmekle tabanımızı oluşturduk arkadaşlar. 4 tane ilmek arttırdım. Toplamda 98 ilmeğe yükseldi. 98 ilmekle modelimiz oluşacak. Çünkü üzerinde her zaman denk gelmiyor bu kelebek modelinde. Alttaki sayı olarak olunca lastiğimiz 3 tanesi düz, 2 tanesi ters, 3 tanesi düz, 2 tanesi ters şeklinde 2 de kenar ilmek uygularsanız lastiğiniz bu şekilde. O yüzden kelebeğe tam denk gelmiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Arka kısımdayız örgümüzün. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tersi ters, düzü düz arkadaşlar. Bakın kendini gösteriyor. Şöyle şişime dolamış olduğumda ters alıyorum. 8 tane düzüm var arkada. 8 tane ters yaptık. Arkada da 8 tane düz gelecek şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakalım. 2, 4, 6, 7. Arası açıldı. Şöyle 7, şöyle 8. Bir düz, pardon, bir ters. Şişme dolamış olduğum ilmeği de böyle aldım. 3 tane ters. Burada yanlış yaptım sanki.
Evet. 2 ilmeğimi ters almışım düz alacakken. Yani 7 ve 8'i şöyle 7, şöyle 8. 1, 2, 3 ilmek ters. Tekrardan 2 ilmek düz. Evet, kesim yapmış olduğum yerler 8 düz. 2 düz. 3 tersimi ördüm. Tekrar 3 ters. Yani buralar arkadaşlar bakın. Burada arkada 3 tane düz, pardon 3 tane ters, 2 tane düz, 3 tane düz gelecek şekilde uyguluyoruz. Tekrar 8 tane düz. Evet. 8 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters, 8 düz şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet. Lastiğimi de 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters örerek ön kısma geldik. Modelimizin ikinci sırası arkadaşlar. Devam ediyoruz. Lastiğimde hemen kenar ilmeğinden sonra 2 ters. Lastiği de örelim burada. Bakın şöyle 3 düzümüzü, 3. ilmeğimizi 2 tane ilmeğimin üzerine atlattım. Onları düz örüyorum. Bir düz şişime doladım. İkinci düzümü de ördüm. Üçüncü düz olarak. 2 ters. Yine aynı şekilde bakın bunu öne atlatıyorum. Bir düz şişime doladım, bir düz. Aynı şekilde 2 ters. Üçüncü ilmeğimi şöyle aldım, öne atladım. Bir düz şişime doladım, bir düz. 2 ters modelimize geçiyoruz. Evet, modelimizde ne yapıyoruz? Bir düzümü ördüm, ikinci düzümü ördüm. Şişime bir tane doladım, daha net ortaya çıkıyor bakın arkadaşlar. Şöyle iki ilmeği sola doğru kesimi yaptım. Evet, 6 ilmek ters. Yani aradaki terslerimiz azalacak, gördüğünüz gibi şöyle azalacak. 2 tane kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Aynı şekilde kaldı. Evet. Gelelim. Bakın bu düzümle bir tane tersimi ikisini bir edip böyle gevşeterek sağa doğru kesim yapıyoruz. Tekrar şişimize Doluyoruz. Bir tane ilmek çıkarıyoruz. Bir düz, iki düz. 2 ters. Birinci örneğimiz bu şekilde. İkinci örneğimize geçiyoruz. Bir düz, iki düz. Şişime doladım. Düzümle bir tane tersimi sola doğru kesim yaptım. Tekrar 6 tane ters örüyorum. Bir tane kaldı bakın gördüğünüz gibi. O tersimle de buradaki düzümü sağa doğru kesim yapıyorum. Şişime doladım, 2 düz. Evet. Tekrar 2 ters. Üçüncü modele geçiyorum. Aynı şekilde bir düz, iki düz, şişime doladım. Bir düz ilmeğimle ters ilmeğim birlikte sola doğru kesim yaptım. 6 ters. Evet. Bakın düz ilmeğimle de şöyle sağa doğru kesimimi yaptım. Şişime doladım. 2 düz. Buradaki düzlerim çoğalacak. 2 ters. Modelimiz bu şekilde ikinci sırası önden. Evet. Evet. 5 tane, 2, 4, 5 tane örneğimden son ikisini de yaptım. Hemen örgümüzün arka kısmına geçiyoruz. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Şöyle kenar ilmeğinden sonra 2 düzüm var. 1, 2, 3, 4 tane tersim var. Tekrardan geriye kalan 6 tane düzüm var. 6 tane düz. 1, 2, 3, 4 tane de tersim var. 1, 2. Birinci örneğim bu şekilde. Bu şekilde ilmekleri gördüğüm gibi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Lastiğime kadar geldim arkadaşlar. Lastiğimin arka kısmını sizlere göstereyim. Şöyle 3 tersim şişime dolamış olduğum ilmeğimi de bu şekilde ters örerek önde düz olacak şekilde ayarladık. 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters. Evet, modelimizin ön yüzünden 3. sırasına geldik arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş çıkmaya başladı. Arttırmalarımız, eksilmelerimiz. Bakın 6 ilmek 4'e düşecek artık. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. Aynı şekilde arkadaşlar 4 ilmekte de burada arttırdım. Normalde 158 ile sanırım başlamıştım. 158 pardon 4 ilmek atladım. 160 ile başladım. 4 ilmek de burada arttırdım. Çünkü denk gelmiyor lastiğe göre üzerinde. Arttırmayı sizlere gösterdim. O şekilde siz de modelinizi uygularken ters kısmında arttırma yaparsınız. 4'er tane önde ve arkada 4'er tane ilmek arttırırsınız. Kenar ilmeğinden sonra şöyle 2 tersimi ördüm. Bu sırada hiçbir işlem yapmayacağız. 3 düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters olarak lastiğimizi uyguluyoruz. Ardından direkt modelimize geçiyoruz. 2 ters. Evet, 2 tersten sonra modelimin buradaki düzlerim artmaya başladı. 1 düz, 2 düz, 3 düz oldu. Dördüncünün şişime doladım. 2 ilmeğimi bakın bu düzümle buradaki ters ilmeğimi eksiltiyorum artık. Sola doğru kesim yaptım. 4 tane ters arkadaşlar. Bakın bir tersim kaldı. Onunla da buradaki düzümü şöyle sağa doğru kesim yapıyoruz. Yani yatırıyoruz. Şişime doladım. 3 tane düz. 2 ters. Evet. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Diğerleri de aynı şekilde olacak. Bir tane daha modelden gösterelim. 1, 2, 3 tane düzüm ördüm. Şişime doladım. Buradaki düz ilmeğimle bir tane daha tersimi eksiltiyorum. 4 tane ters. 8 ile başladık. 4'e düştü. 2'ye düşene kadar devam edeceğiz. Evet, şişime doladım. 3 tane düz ve 2 ters. Bu şekilde bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. Çünkü buradaki terslerimiz 8 tersimiz 2 tane kalana kadar bir sıra daha gidip geleceğim arkadaşlar. Arka kısımda ilmekleri gördüğüm gibi ördüm ve ön yüze son kesimimize sıra geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık ortaya çıkmaya başladı. Bakın. Şöyle 3 tanesi artık lastiğimizi de yine aynı şekilde bir tane ilmek öne atlayacağız. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters. Üçüncü ilmeğimi gördüğünüz gibi ikisinin önüne atlıyorum. Bir düz, şişime doladım, bir düz, 2 ters. Bakın aynı şekilde atlıyorum bunu. İkisi kaldı. Bir düz, şişime doladım. İkinci düz ördüm, 2 ters. Aynı şekilde buraya da böyle yapıyoruz. Sanırım iki türlü şişime doluyorum. Hiçbir şey olmaz. Evet, iki tersten sonra tekrar modelimizin aynı şekilde bir sıra daha bu şekilde yapacağız. Şöyle 4 5 tane düzümü ördüm. Şişime doladım. 6. düzümle bir tane ters ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. 1 2. Evet.
Şöyle yine aynı düz ilmeğimle sağa doğru bir tersini de kesimini yaptım. Şişime doladım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane kaldı ilmeğim ortada ters olarak döndürme yapmayacağız daha. Gördüğünüz gibi tekrar ikinciyi açacağız. Şu an kelebeklerin alt kısmını, yani kanat kısmını oluşturuyoruz. Diğerlerini şöyle iki tersini de yapayım. Bir model olarak bu şekilde sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kelebek modelimizin ilk parçasını bitirdik. Gördüğünüz gibi şuradayız. Şöyle göstereyim. Bakın buradayız. Evet, daha sonra bir yarı daha var, bir yarı daha var. Bunu ne yapıyorum ben? Tekrar bir bölüm daha çekeceğim. Çünkü tam öğrenmeniz için diğer parçanın da alt lastiğini oluşturup geleceğim ve o tersten model kurmayı da göstereceğim sizlere. Şimdilik bu kadar yapalım. Diğer bölümde ise diğer parçanın kurulumunu yapalım arkadaşlar. Ayrıyeten model olarak bu yeleğimin modelini anlattım arkadaşlar. Onu da alt kısmına açıklama bölümüne bırakırım. Bulamazsanız da link bırakırım sizlere eğer yorum yazarsanız. Şimdilik burada bırakalım arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümde görüşmek üzere.